Yüzün ortasında yer alması nedeniyle de yüzdeki en önemli estetik ünitelerden biri de burundur. Burun aynı zamanda nefes almada nefesin ısıtılarak akciğerlere iletilmesinde de rol aldığı için e, fonksiyonel görevi de olan bir yapıdır. Dolayısıyla burunla ilgili estetik e, kaygıların yanında fonksiyonel sonuçları da e, aslında çok büyük önem arz etmektedir. Ergenlik çağından itibaren kişinin e, burundaki kemik ve kıkırdak yapısı e, genellikle ilerli, ilerleyen yaşlara kadar e, benzer şekilde devam eder. Dolayısıyla hem dış görünüşünün düzeltilmesi hem de iç e, fonksiyonel yapısını sağlayan e, anatomik e, yapıların düzeltilmesi ancak cerrahi bir müdahaleyle mümkündür. Burun ameliyatları en sık yapılan cerrahi işlemlerin başında gelir. Her sene yeni teknikler, yeni gelişmelerle artık günümüzde çok da külfetli olmayan bir ameliyat durumuna gelmiştir. İki teknik uygulanabiliyor. Kapalı teknik ya da açık teknik. Ancak şahsi tecrübem kendi kliniğimde açık rinoplasti tekniğiyle daha uzun vadeli, ileriye dönük de kalıcılığı, sağlamlığı daha iyi oturtulmuş burun çatısı elde edebilmek bakımından daha iyi bir yöntem olduğudur. İşlem genel anestezi altında bir saat sürmekte. Hasta o geceyi hastanede geçirmektedir. Burnun içine artık eskisinde olduğu gibi tampon konulmamakta. Silikon splint dediğimiz silikon yapraklar her iki burun deliğine bir adet yerleştirilmekte ve birkaç gün içinde bunlar çıkarılmaktadır. Burun sırtına da e, termoplastik alçı dediğimiz bir çeşit atel konulmakta ve o şekilde bir hafta sonra e, burun e, orta kısmında yalan, e, yer alan üç dört dikişle birlikte o da alınmaktadır. Burun ameliyatlarında asıl olan hedef burnun yüz içinde doğal bir şekilde bulunmasıdır. Dışarıdan estetik olduğu anlaşılmayan ve hep doğal o şekildeymiş gibi olan burunların yapılması hedeflenmektedir. E, hastanın e, çok fazla ağrı şikayetleri olmamakta, ancak ilk bir hafta içinde göz kapaklarında hafif morluk, şişlik olabilmektedir. Toplamda bu morlukların geçmesi on on iki gün civarını bulabilmektedir. Açık rinoplasti tekniğin en önemli avantajlarından biri bu burunun septum delik, e, ortadaki septum direğinde yer alan kemik ve kıkırdak yapıdaki eğriliklerin e, görerek düzeltme imkanı sağlaması, özellikle burun kemerine sanki bir heykeltıraşın şekil verdiği gibi şekil verme imkanı sağlaması, özellikle burun içinde nefes almada çok önemli olan nazal valf yapısının çok iyi rekonstrükte edilmesine imkan tanımasıdır. Keza bunun dışında burun uç kısmının aşağıdaki kemik ve kıkırdak iskelet yapıya çok bir uyum içinde ve belli açılarda yerleştirilmesi sonucu karşıdan ve yandan bakıldığında doğal, yüze uyumlu ve sanki hep öyle öyleymişçesine bir burun elde etmeyi sağlamayı amaçlamaktayız. Primer burun ameliyatları dediğimiz ilk defa burun ameliyatı olan hastalar bu teknikle yapıldığında gerçekten yüzde doksan beşin üzerinde başarılı fonksiyonel ve estetik sonuçlar elde edilmektedir. Sekonder, tersiyer dediğimiz daha önceden ameliyat olmuş burunları da benzer ameliyat tekniğiyle düzeltebilmekteyiz. Ancak tabii ki ilk seferinde düzgün ve doğru yapılan burunların estetik ve fonksiyonel sonuçları her zaman ikinci, üçüncü ameliyatlara göre çok daha iyi olmaktadır.